Merhaba sevgili dostlar. Bugün Boğa burçları için iki bin yirmi beş yılının Ocak ayını konuşacağız. Bu ay yeniliklerin ve kararlılığın başlangıcı olacak. Hayatınızda netleşen hedefler ve yeni projeler için cesaret bulacağınız bir dönemdesiniz. Ancak sabırlı olmak ve planlı hareket etmek önemini koruyor. Özellikle aile ve yakın çevrenizin desteğini yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Aşka gelirsek, Ocak ayı hem bekârlar hem de ilişkisi olanlar için güzel fırsatlar sunuyor. Bekar boğalar, değerlerinize önem veren ve sizi anlayan biriyle tanışabilirsiniz. Ancak yeni bir ilişkiye başlamadan önce iyi düşünmekte fayda var. İlişkisi olanlar için ise romantik bir dönem sizi bekliyor. Partnerinizle bağlarınızı güçlendirebilir, geleceğe dair planlar yapabilirsiniz. Tabii ki küçük tartışmalar olabilir ama bunları aşacak güçtesiniz. Kariyer hayatınızda ise Ocak ayı oldukça hareketli. Yeni fırsatlar kapınızı çalabilir, belki de uzun zamandır beklediğiniz bir gelişme bu ay gerçekleşir. Yaratıcılığınızın zirvede olduğu bir dönemdesiniz, bu da iş hayatında fark yaratmanızı sağlayabilir. Ancak risk almaktan kaçınıp detaylara önem vermelisiniz. İş arkadaşlarınızla uyumlu çalışmanız da başarıyı beraberinde getirecek. Maddi anlamda dikkatli olmanız gereken bir ay. Lüks harcamalardan kaçınıp birikime yönelmek, ileride rahat etmenizi sağlayacak. Küçük ama etkili yatırım fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Gelirinizde büyük bir artış olmasa da elinizdekini doğru kullanmak önemli. Sağlık konusuna gelince genel olarak iyi bir ay sizi bekliyor. Ancak günlük rutininize ve beslenmenize özen göstermelisiniz. Soğuk havalarda bağışıklığınızı güçlü tutmak için vitamin takviyeleri alabilirsiniz. Spor yapmak veya açık havada yürüyüşlere çıkmak hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınıza iyi gelecek. Kısacası Ocak ayı temkinli adımlarla ilerleyerek kendinizi her açıdan güçlü hissedeceğiniz bir dönem olacak. Aile ve arkadaşlarınızın desteğiyle hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Unutmayın, bu yorumların daha fazlası için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve Ocak ayının size mutluluk getirmesini dilerim.